Eve bir köpek mi alsak ya?
Alıyorsan o şirin köpeklerden al. Benim yaxşı en sevdiğim hayvanın ne olduğunu diyeyim mi size? Böyle alıp böyle e, öpesim, böyle sarılasım geldiği bir hayvan var. O da o bebeklere benzeyen köpekler olur ya.
Be- bebeklere benzeyen köpek mi?
Tüy, yani tüylü müylü şirin şeyler. Tüylü müylü olurlar ya ama beyaz rengi.
Şey, e, onun adı neydi ya?
Bembeyaz olacak. Kedi değil. Beyaz.
Pomeryan, Pomeryan.
İşte hiç büyümüyorlar.
Tamam dur, ben ben biliyorum onu.
Canlar asla büyümüyorlar. Bu kadar kalırlar. Minicik bebeklere benzerler. Ben ondan isterim. Ben ondan isterim. Evet bak şöyle de kulakları var.
Bana niye geldi o?
<laughs>
Abi bak dönüp dolaşıyoruz, konu benim üstümden geçiyor ha.
Ben onu çok sevirəm. Ama Furki mənə almır onu. Deyir ki evdə olmaz. Hayır hayır ben bunu sevmirəm. Bu kahverengidir. Bax bunu sevirəm.
Lan Çin aslanı bu.
Ha, bax bunun tipinə baxın, bunun tipinə. Gördün suratı?
Tamam, bunun tüyü alınmamış. Tüyü aldığı zaman aynı öyle oluyor.
Hayır hayır bunun surat şekli farklı. Bak.
Oğlum hakikaten lan.
Bu tatlı değil. Bu bunu sevmirəm. Ee, ama bu ama bu çok şirindir. Bunu isterim. Mənə bundan al balam. Ben bunu isterim. Pamuk şekeri gibi baksana. Niye mənə bunu almırsan?